Kara delikler, evrendeki en ilginç ve merak uyandıran oluşumlar. Bu korku ve merakı aynı anda barındıran gizemli varlıklar birkaç farklı şekilde oluşabilirler. Bu yollardan birincisi yıldızların çökmesidir. Bir gök cisminin iç basıncı kendi kütle çekimini yenemediği durumda yıldız çökmeye başlar. Eğer yıldızın kütlesi belirli bir değerin üzerindeyse çökmeyi durdurabilecek bilinen bir mekanizma yoktur. Bu durumda yıldızın çökmesi kara delik oluşumuyla sonuçlanır. Gökadaların çoğunun merkezinde bulunan devasa kütleli kara delikler muhtemelen bu şekilde oluşmuştur. İçinde yaşadığımız çağda kara deliklerin oluşmasına sebep olabilecek yüksek yoğunluklar sadece yıldızlarda mevcuttur. Fakat büyük patlamadan kısa bir süre sonra evrenin çeşitli bölgelerindeki yüksek madde yoğunlukları da kara deliklerin oluşmasına sebep olmuş olabilir. Kütle çekimi ağır bastıkça hidrostatik denge bozulmaya başlar ve yıldız kendi içine doğru çökmeye başlar. Yıldızın gövdesini oluşturan ağır elementler İçeri doğru çökmeye başladıkça atomların etrafındaki elektronlar birbirlerine fazlasıyla yaklaşır ve diğer temel fiziksel kuvvetlerin etkisi ortaya çıkar. Bu atomlar birbirlerini itmeye başlarlar. Bu itiş kuvveti bir noktada kütle çekimine fazlasıyla üstün gelir ve yıldız muhteşem bir güçle patlar. Bu olaya süpernova, hatta daha büyüklerine hipernova adı verilir. Bu sırada etrafa bol miktarda enerji ve atom saçılır. İşte bu atomlar uzaya dağıldıkça yeni nebulalar oluşur. Bu nebulalar yepyeni yıldızların kütle çekimi etkisiyle doğmasını sağlayan doğum evleri gibidir. Fakat patlayan yıldızdan geriye çekirdek içinde sıkışmış şekilde madde kalır. Bunlar kimi zaman daha farklı sınıfta yıldızlar oluşturur. Ancak kendi üzerine çöken yıldızın kütlesi belirli bir sınırın üzerinde ise kara delikler gibi akıl almaz yoğunlukta gök cisimleri oluşur. İşte bu büyük kütleli cisimler evreni oluşturan uzay zaman dokusunu normal kütleli cisimlerden çok daha fazla bükerler. Bunu gergin bir çarşafın üzerine beş yüz kilogramlık bir bilye bıraktığınızda ne olacağını hayal ederek görselleştirebilirsiniz. Çarşaf müthiş miktarda bükülecektir. Bir kara deliğin yoğunluğunu şöyle düşünün. Güneşten yüzlerce, binlerce, hatta kimi zaman milyarlarca kat daha büyük kütleyi hayal edin. Kütlenin hepsini İstanbul'un bir ucundan diğer ucuna kadar olan mesafede bir hacme sıkıştırdığınızı düşünün. Yoğunluk, kütlenin hacme bölümüyle elde edilir. Dolayısıyla kütle ile yoğunluk doğru orantılıdır. Hacim ile yoğunluk ise ters orantılıdır. Kara delikler gibi devasa gök cisimlerinin kütlesi aşırı büyük, hacimleri ise aşırı küçüktür. Bu muazzam bir yoğunluk demektir. Bu kadar yoğun bir kütlenin uzay zaman dokusundaki etkisi akıl almaz boyutta bir bükülmedir. Buna kütle çekim kuyusu denir. Bu kuyu öylesine hızlı derinleşir ki ışığın hızı bile bu derinleşmeyi alt edemez. Bu nedenle o meşhur söz ortaya çıkar. Kara delikler öylesine güçlü bir çekim kuvvetine sahiptir ki ışık bile bu çekim kuvvetinden kaçamaz. Aslında bazı bilim insanları kara delik fikrinden hiç hoşlanmamıştı. Bunlardan birisi de Albert Einstein'dı.
Çünkü ilk etapta bu devasa kütleli uzay zamanı sonsuz düzeyde büken cisimlerin nasıl oluştuğu bilinemiyordu. Ancak sonradan yapılan çalışmalar kara deliklerin oluşum mekanizmalarını netleştirdi. Öncelikle teorik verilerden yola çıkarak geliştirilen kara delik fikri sonrasında dolaylı gözlemlerle bol miktarda destekçi topladı ve astrofizik camiasında kısa sürede bir görüş birliği oluştu. Öyle ki kendi geliştirdiği denklemlerin kara delikleri teorik olarak doğruladığını gören Einstein başta sevmediği fikri veri ışığında kabul etmek durumunda kaldı. Einstein'ın geliştirdiği görelilik teorisine göre çok miktarda cisim çok ufak bir noktada odaklandığında uzay zaman düzlemi aşırı miktarda bükülerek hiçbir şeyin kaçamayacağı bir kapan haline geliyor. İşte buna kara delik adını veriyoruz. Günümüzde halen kara deliklerle ilgili bilinmeyen çok fazla detay mevcut. Örneğin bir cisim kara deliklerin içine düştüğünde ne oluyor? Kara deliklerin evrenin oluşumunda bir rolü olabilir mi? Bu sorular astrofizik ve astronomi bilimleri tarafından halen araştırılan aktif çalışma sahalarıdır.